Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. K Y K burs ve kredilerle ilgili olarak yapılan açıklamalar var. Bazı arkadaşlarımızın aklında soru işaretleri var. Ziraat Bankası'ndan gönderilen mesajlar varmış. Bu konularla ilgili konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle de bir durum var. Biliyoruz ki bir Ocak'tan sonra altı ile on arasında zamlı olarak burslarımızı alacağız. Ondan öncesinde yani otuz bir Aralık bizler için belirleyici olacaktır. T C kimlik numaramızın son rakamına göre işlem yapılacaktır. Baktığımız zaman T C kimlik numarasının sonu sıfır ile olanlar ilk burs ve kredi ödemelerini alacaklar. Tabi bu değerlendirmeyi geçmiş yılları baz alarak yapıyorum. Neden bu şekilde yaptığımı birazdan sizler de anlayacaksınız. Ve T C kimlik numarasının sonu sekiz olanlar ise en son burs ve kredileri alacak olan kişiler olarak belirlenmektedir. Bugün yirmi yedi Aralık, geçmiş yılları baz aldığımız zaman normal süreçte bursların şu anda hesaplara yatırılması gerekiyordu. Kimler için? T C kimlik numarasının sonu sıfır olanlar için. Fakat bizler E-Devlet sistemine giriş yaptığımız zaman detaylar kısmına tıkladığımızda birçok arkadaşımızın, bakın birçok olarak belirtiyorum çünkü bazı arkadaşlarımızda tarihler farklılık arz ediyor. Bu bilgiye ulaştım ve teyit de ettim. Genel olarak yirmi dokuz Aralık tarihinde ödemenin yapılacağı bilgisi sisteme yansıtılmıştır. Şimdi şu şekilde yorum yapan arkadaşlarım da var. Bu bilgiye nereden ulaşıyorlar bilmiyorum. Geçmiş yıllara baktığım zaman arkadaşlar E-Devlet sistemi üzerinden belirtilen tarih temsili bir tarih değildi arkadaşlar. Belirtilen tarihler içerisinde ödemeler gerçekleştirilmiş ve tek bir güne de yansıtılmamıştı. Bunu da belirteyim. Bu sene birçok arkadaşımıza tek bir günde burs ve kredilerin hesaplara yatırılacağı bilgisi ulaştırılmaktadır. Kişisel yapılan yorumları kenara bırakmanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Çünkü bizler bu süreçte bir bilgiyi teyit etmeden sizlerle paylaşmıyoruz. Çünkü biliyorum ki bizim sözümüze itimat eden birçok arkadaşımız var. Yapmış olduğumuz açıklamaları baz alan binlerce arkadaşımız var. Şunu da merak ediyorsunuz, hani neden herkese tek bir tarih verildi diye. Bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı arkadaşlar. İlk defa karşılaşmış olduğum bir durum söz konusu. Bildiğim bir şey varsa da toplu ödemelerin Ocak ayına yansımayacak oluşudur. Sizlerden de ricam, T C kimlik numaranızın sonu önemli olmaksızın eğer burs ve krediler hesabınıza yatırıldığı anda bizlere haber verirseniz bekleyen arkadaşlarımız için videomuzu yayınlayıp burslarına, kredilerine ulaşmalarını sağlayabiliriz. Ziraat Bankası'ndan gelen bir mesaj varmış. İrtibat halinde olduğum öğrenciler var fakat bizim öğrencilerimize bu şekilde Ziraat Bankası'ndan bir mesaj ya da herhangi bir mail gelmedi arkadaşlar. Bu açıklama nereden çıktı onu da bilmiyorum. Bazı arkadaşlarımız bizlere mesaj yoluyla bilgi vermektedir. Fakat mesajların içeriğini teyit etmediğim sürece bir bilgiyi sizlerle paylaşmadığımı biliyorsunuz. yirmi yedi Aralık tarihi itibariyle herhangi bir burs ya da kredi yatırılması söz konusu değildir. Söylemiş olduğum gibi teyit ettiğim zaman yorumlar kısmında bilgi veren arkadaşlarım olursa sizlerle paylaşacağım. Bu süreçte sizlerden de ricam her söyleneni, her yapılan açıklamayı doğruymuş gibi kabul etmemeniz olacaktır arkadaşlar. Benim söylediğimi bile mutlaka araştırın. Bizler üstünkörü bilgi vermiyoruz fakat ne olur ne olmaz yine de karşılıklı etkileşim içerisinde güvenilirliğimizi korumak bizler için önemli olacaktır. Bu videonun altında haberleşeceğiz arkadaşlar. Süreçte takıldığınız noktalar olursa da yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. Grubumuza katılmanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube genelde bildirimleri göndermiyor ya da geç gönderiyor. Duyuruları kaçırmamak için mutlaka açıklamalar kısmındaki Telegram'ımıza üye olup bizleri takip edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.